Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber kitap tanıtımı yapacağız. Bugünkü kitabımızın adı Tarihin Pusulası kitabı, Soru Bankası. Sizlere bu kitabı tanıtmak istedim. Şöyle içeriğini göstereyim size arkadaşlar. Gerçekten de faydalı bir soru bankası. Soru tarzlarıyla olsun, soru çözümleriyle olsun gerçekten oldukça fayda sağlayan bir kitap. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size içindeki soruların bölümünü bu şekilde. Yeterli sayıda soru var içinde. Yani bunu çözmenizi öneririm. Her KPSS öğrencisinin KPSS öncesinde bu kitabı bitirmesini gerçekten öneriyoruz. Şöyle bakıldığında arkadaşlar işte çözümler bu şekilde. Önce sorular veriyor size bakın. Burada yine soru var. İşte gördüğünüz gibi. Arkasından hemen bakın soru çözümleri var. Yeterli açıklamalar yapılmış. Hatta şöyle göstermek gerekirse size göstereyim bir tane soruyu. Sorunun çözümünü bu şekilde. Açıklayıcı, gerçekten detaylara inilmiş. Kitabımız bu şekilde arkadaşlar. Almak isteyenlere eğer yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki tanıtımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.